Yıllık bir program çerçevesinde yürütülen ticari faaliyetler, yıl sonunda o program esaslarına göre kontrol ve teftiş edilir. Kar zarar hesapları yapılır. Kesin hesabın tespitinden sonra da gelecek yılın programı hazırlanarak son şeklini alır. Her yıl tekrar eden bu kontrol ve tespit işlemleri sayesinde şirketler ekonomik hayatta istikrarlı ve sağlam ilerlemenin teminini sağlamaya çalışır. Dünya da böyledir. Dünya, ahiret hayatının kazanılması için yaratılmış bir manevi ticaret yeri olduğuna göre, o ticaretle ilgili faaliyetlerin de yıllık muhasebesinin yapılması gayet tabidir. İşte bu muhasebenin vakti 3 ayların içindedir. Duhan suresinin 2, 3 ve 4. ayetlerinin Berat gecesinden bahsettiği bildirilmektedir. Ayetlerin meali şöyledir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O apaçık kitaba andolsun ki biz onu gerçekten mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz onunla insanları uyarmaktayız. Bütün hikmetli işler o gecede tefrik olunur. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre hikmetli işlerin birbirinden ayırt edilmesi şu şekilde cereyan etmektedir. Bu seneden gelecek seneye kadar meydana gelecek olayların hepsi ayrı ayrı melekler tarafından deftere yazılır. Rızıklar, eceller, zenginlik, fakirlik, ölümler, doğumlar hep bu esnada kaydedilir. O yılki hacıların sayısı bile bu devrede takdir olunur. Herkesin ve her şeyin o sene içindeki mukadderatı kaydedilir. Rızıkla alakalı defterler Mikail aleyhisselama verilir. Savaşlarla ilgili defterler Cebrail aleyhisselama verilir. Ameller nüshası dünya semasında görevli melek olan İsrafil'e verilir ki bu büyük bir melektir. Ölüm ve musibetlerle ilgili defterler de Azrail aleyhisselama teslim edilir. Berat gecesinin 5 ayrı özelliği vardır. Bütün hikmetli işlerin ayrımına başlanması. Bu gecede yapılacak ibadetlerin diğer vakitlere nispetle kat kat sevaplı olması. İlahi rahmetin bütün alemi kuşatması. Allah'ın af ve bağışlanmasının coşması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam bir şefaat yetkisinin verilmiş olması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde Berat gecesinin feyiz ve bereketini çeşitli şekillerde nazara vermektedir.
Şaban'ın 15. gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir: İstiğfar eden yok mu? Affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Hemen rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu? Hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağarmasına kadar bu şekilde devam eder. Çünkü o gece ilahi rahmet coşmuştur. Berat gecesi beşer mukadderatının programı çizilirken insanlara verilen eşsiz bir fırsattır. Bu fırsatı değerlendirip günahlarını affettirebilen, gönlünden geçirdiklerini bütün samimiyetiyle Cenab-ı Hakk'a iletip isteklerini ondan talep eden ve belalardan ona sığınan bir insan ne kadar bahtiyardır. Buna karşılık her tarafı kuşatan rahmet tecellisinden istifade edemeyen bir insan ne kadar bedbahtır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede af dışı kalanları şu hadisleri ile bildirmektedir. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle Şaban'ın 15. gecesinde rahmetiyle yetişip her şeyi kuşatır. Bütün mahlukatına mağfiret eder. Yalnızca müşrikler ve kalpleri düşmanlık hissiyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyenler müstesna. Yüce Allah bu gece bütün Müslümanlara mağfiret buyurur. Ancak kahin, sihirbaz yahut müşahin, çok kin güden veya içkiye düşkün olan veya ana babasını inciten yahut zinaya ısrarla devam eden müstesna. Allahü Teala Şaban'ın 15. gecesi tecelli eder ve ana babasına asi olanlarla Allah'a ortak koşanlar dışında kalan bütün kullarını bağışlar. Üç aylara ayrı bir ruh ve mana içinde giren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Şaban ayına özel bir özen gösterir, başka zamanlarda görülmemiş bir derecede ibadete ve ahiret işlerine yönelirdi. Bu ayın çoğu günlerini oruçlu geçirirken geceleri de diğer gecelerden çok farklı bir şekilde ihya ederdi. Bir berat gecesinde uyanıp da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yanında bulamayan Hazreti Ayşe radıyallahu anh kalkarak Efendimiz'i aramaya başladı. Sonunda Peygamber Efendimiz'i Cennetül Baki mezarlığında başını semaya kaldırmış halde buldu.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek hanımına Berat gecesinin faziletini şöyle anlattı. Muhakkak ki Allahü Teala Şaban'ın 15. gecesinde dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca insanları mağfiret eder. İşlenen sevaplı amellerin değerleri başka zamanlarda 10 ise Berat Kandili'nde 20 bindir. Mesela başka zamanlarda okuduğumuz bir tek Kur'an harfine 10 sevap veriliyorsa bu gecede her bir harfine 20 bin sevap verilmektedir. Bu bakımdan tam bir ihlasla çalışıp ihyasına gayret gösterebildiğimiz takdirde Berat Kandili 50 senelik bir ibadet hayatının sevabını bir gece içinde bize kazandırabilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Berat Gecesi Duası. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gecede Rabbine şöyle dua etmiştir. Allah'ım, azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Bazı mana büyüklerinin de şöyle bir duası vardır. Allah'ım, şayet ismimi Saitler defterine yazdıysan orada sabit kıl. Şayet ismimi Şakiler defterine yazdıysan oradan sil. Çünkü sen buyurdun ki Allah dilediğini siler yok eder, dilediğini de sabit bırakır. Levh-i mahfuz onun katındadır. Bu idrak ve şuur içinde ihya edeceğimiz Berat gecesinin hepimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Amin.